Merhabalar arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok lezzetli bir tavuklu karnıyarık tarifim var. Oldukça lezzetli ve gerçekten çok hafif oluyor. Kıyma olmadığı zaman tavukla da çok şahane bir karnıyarık yapabiliriz arkadaşlar. Hemen vakit kaybetmeden bu güzel tarife geçiyoruz. Kişi sayısına göre patlıcanlarımızı hazırlayalım alacalı bir şekilde. Soyduğumuz patlıcanların üzerine tuz ekliyoruz arkadaşlar ve üzerine su koyup ve 10-15 dakika suda bekletiyoruz. Bunu yapmamızın sebebi hem fazla yağ çekmemiş olacak ve hem de acısı varsa çıkmış olacak arkadaşlar. Bunu mutlaka uyalım. 3 parça tavuk göğüs etim var. Tavuk göğüs etimizi minik minik kuşbaşı doğrayalım. Siz dilerseniz but da kullanabilirsiniz. O da çok lezzetli oluyor. Ve bütün tavuğumuzu minik minik kuşbaşı bir şekilde doğruyoruz. Kesinlikle kıymadan çok daha hafif oluyor arkadaşlar. Buna size garanti verebilirim. Ve kıyma olmadığı zaman tavukla da çok şahane bir yaz yemeği yapabilirsiniz. Hemen doğradığımız tavuğumuzu tenceremizin içerisine alalım. İkisini beraber pişireceğim arkadaşlar. Bu şekilde hem hızlı bir şekilde videomu çekmiş olacağım. Sizi fazla sıkmadan. Tavuğumuzu tenceremizin içerisine aldık. Onu bir kenarda güzelce suyunu çekmesini bekliyoruz. Patlıcanlarımızı da sudan aldık arkadaşlar ve güzelce kuruttuk. Kuruttuğumuz patlıcanlarımızı tavamızın içerisine aldığımız yağda güzelce kızartıyoruz. İyice kurulayın ki çok fazla sıçramasın arkadaşlar ve iç kısımlarını da daha sonra keseceğiz ki fazla yağ çekmesin diye bu püf noktasına uyalım. Ve hemen güzelce çevirelim ki üstleri sulanıp daha fazla yağ sıçratmaması için. Bu şekilde bütün patlıcanlarımızı güzelce kızartıp bir kenara alıyoruz. Tavuğumuza diğer taraftan güzelce suyunu salmış. Ağzını da kapattım arkadaşlar. Yavaş yavaş tavuğumuz da pişiyor. Hemen diğer taraftan soğanlarımızı minik minik doğruyoruz. 2 adet orta boy kuru soğan kullanırsanız yemeğiniz için yeterli olacaktır. 3-4 tane biberim ve bir tutam da maydanozum var. Hızlı hızlı onları da hepsini doğruyorum.
Doğradığım maydanozu bir tabağın içerisine alıyorum. En son harcımızın içerisine koymak için. Maydanozumuzu bir kenara aldık. Tavuğumuz güzelce suyunu çekti ve hemen üzerine doğradığımız soğanımızı ekliyoruz. Soğanımızı da 2-3 dakika kadar kavuruyoruz. Soğanımız da güzelce kavrulduktan sonra arkadaşlar üzerine bir yemek kaşığı domates salçamı ekledim. Onun da kokusu çıkana kadar kavurdum. Baharatlarımızda damak tadınıza göre pul biber kullandım. Birazcık kekik. Kekik tavuğa çok güzel yakışıyor. Ve üzerine doğradığımız biberlerimiz ve 2 adet maydanoz domatesimizi de koyuyoruz arkadaşlar. Maydanozumuzu da üzerine ekledik ve bu aşamada çok fazla pişirmeden hemen ocağımızın üzerinden alıyoruz. Tuz miktarını arkadaşlar damak tadınıza göre ekleyebilirsiniz. Videoda göstermemişim. Ve soğumuş olan patlıcanlarımızın iç kısımlarını açıyoruz. Gördüğünüz gibi çok fazla yağ çekmemiş. Açabildiğimiz kadar güzelce patlıcanlarımızın içlerini açıyoruz. Bu şekilde bütün patlıcanlarımızın içini açarak hazırlıyoruz. Patlıcanlarımızın içlerini hafif kaşıkla birazcık daha ezerek açıyoruz. Ve üzerine tuzumuzu da serpiyoruz ki patlıcanlarımız tuzsuz kalmasın arkadaşlar. Ve hazırladığımız tavuklu harcımızı patlıcanlarımızın içerisine dolduruyoruz. Tüm samimiyetimle söyleyebilirim ki bu tarifi mutlaka deneyin arkadaşlar. Gerçekten çok beğeneceğinize emin olduğum şahane bir yaz yemeği. Bütün harcımızı güzelce patlıcanlarımızın içerisine koyduk. Üzerine domates ve biberle süslüyoruz. Hem tavuğumuzun yanmasın, yumuşak kalsın, hem de güzel bir görsel olması için genelde biber ve domatesi bu şekilde fırın yemeklerinde kullanıyoruz arkadaşlar.
Karnıyarığım hazır. Şimdi artık bir sosunu hazırlamaya geçiyoruz. Bir tatlı kaşığı kadar domates salçasını bir su bardağı suyla açıyoruz. Fırınımızı 200 dereceye ayarladık arkadaşlar. Sıcak fırına karnıyarığımızı alacağız. Hazırladığımız sosu da üzerine ekliyoruz. Ve fırınıma alıyorum arkadaşlar. Yemeğim bu şekilde hazır. Deneyeceklere kolaylıklar diliyorum. Başka bir tarifte tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.